Bu kadar Ayetel Kürsi okuyorsunuz be. Ne okuduğunuzdan bir de haberiniz olsa. Ya. Onun için Ayetel Kürsi'nin şifresi nerededir? Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Ne yapacaksın? Çok büyük sıkıntıya düştün, büyük bir felakettesin. Hemen Ayetel Kürsi okurken ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ'ya geldin mi e, yedi kere tekrar edersin. Yedi kere. Ve lâ ye'ûduhu'den aşağı ve huvel aliyyul azîm. Yedi kere tekrar edersin. Bela açılmadı, yetmişe kadar okursun. Ayetel Kürsi her okurken ve lâ ye'ûduhu'ya gelirsen yedi kere tekrar edersin. Nazillili Muhammed Hakkı Hazretleri Hazinetül Esrar sahibi ne diyor? Şeyhimle beraber diyor herhalde hatırladığım kadarıyla kitapta. Bir yolculukta bir fırtınaya yakalandık, bir kasırga, bir kar tipi, başladık Ayetel Kürsi ve lâ ye'ûdû hifzûmâlara devam. Etrafımız açıldı. Varacağımız yere kadar öyle selametle gittik, üstümüze bir kar bile düşmüyor. Girdik diyor gideceğimiz yere, millet de şaşırıyor, yoldan geldiniz. Nereden? Şuradan. E üzeriniz bile ıslanmamış, nasıl işte? Böyle özel bir koridor yaptı Mevla bize diyor. Rüyada değil ya. Ayetel Kürsi bereketine. İman meselesi, itikat meselesi. Gökleri yerleri korumak zor gelmeyen, beni koruması zor gelir mi? Ama mesele iman meselesi. Gökleri yerleri kürsü kaplamış. Niçin Ayetel Kürsi deniyor? İşte kürsü konusu işlendiği için. Kürsünün büyüklüğü. Ve lâ ye'ûdühü hifzuhumâ. Ne diyor? Ne buyuruyor? Yedi kat gökleri, yedi kat yerleri, kürsüyü, arşı, hepsini direksiz, direksiz tutması, koruması, evet, muhafaza buyurması Allah'a zor gelir mi? Asla zor gelmez diyor. Yedi kat gökleri, bak şimdi şu kadar bir tavan attık oraya, kaç tane direkle zor tutuyoruz. Bir de zelzele olsa belki ne olacak belli değil. Ama yedi kat gökleri yerleri Allah tutuyor mu? Tutuyor. İnna Allâhe yumsikü's semâvâti vel arda en tezûlâ. Gökler yerler kaymasın diye gökleri yerleri ben tutuyorum. Peki gökleri yerleri tutan zatın ne olması lazım? Devamlı agah ve uyanık, alim ve habir, her şeyi bilen, kadir, her şeye gücü yeten bir zat olması lazım. Ayetel Kürsi'nin başında ne diyor?
La te'huzuhu. Tabi Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Kayyum ne demek? Her şeyi ayakta tutan tek bir ilah. O da Allah Celle Celaluhu. La te'huzuhu sinetün. Onu uyku tutmaz. Sine uyku değil de uykudan evvelki şekerleme. Böyle olur ya, arabada marabada bazı böyle öyle de bir güzel hal gelir ki ah yatak olsa da yatsam dersin ama arabada rastlar o işler hep, yatakta rastlamaz. Ondan sonra da o anda tam biraz uyuyayım diyene kadar hadi geldik inersin. İnince de bütün tadı kaçar. Ondan sonra ya hadi şunu kaçırmadan hemen bir yatayım dersin. Bakarsın ki gitti o uyku. O tatlılık yok. O şekerlemedir. Uykunun evveli de tutmaz. Ve la nevm. Uykunun kendisi de tutmaz. Onun için Ayetel Kürsi'nin şifresi nerededir? Ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Ne yapacaksın? Çok büyük sıkıntıya düştün, büyük bir felakettesin. Hemen Ayetel Kürsi okurken ve la yeuduhu hifzuhuma'ya geldin mi e, yedi kere tekrar edersin. Yedi kere. Ve la yeuduhu'den aşağı ve huvel aliyyul azim. Yedi kere tekrar edersin.